Doktorlar Finans Grubu'ndan hepinize iyi akşamlar. Manipülasyon dosyasının 8. ve son videosunu sizlerle çekeceğiz. Bu videoda anlatacağımız konu bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarının manipülasyona konu edilmesi konusu olacak arkadaşlar. Video sonunda da sonuna yakın sizlerle manipülasyon dosyası serimizi neden çektiğimizi ve bunun neden önemli olduğunu da sizlerle konuşacağız, bahsedeceğim bu konuda da. Değerli arkadaşlar, borsamızda çok görülen manipülasyon serilerinden, manipülasyon olaylarından bir tanesi de bu bedelsiz ve bedelli sermaye artırımları. Şimdi bedelsiz sermaye artırımını anlatmamız gerekirse 100 lira olan bir hissenin diyelim ki %100 bedelsiz açıklayacağını varsayalım. 100 liralık hisse olması gerektiği gibi 50 liralık bir fiyattan işlem görecektir. Bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdiği zaman. Hissenin, sizin elinizdeki hissenin fiyatında, sizin elinizdeki hissenin değerinde herhangi bir değişiklik olmayacak. Hisse fiyatınız sadece iki katına çıkacaktır. Yani örnek vermek gerekirse 1000 notunuz var ve hisse 100 lira, bedelsiz sermaye artırımından sonra 2000 notunuz olacak ve hisse 50 liraya düşecek. Burada bedelsiz sermaye artırımına gereğinden çok önem yüklendiğini ve bunun genellikle önden satın alındığını görüyoruz. Ya da hisselerin bu konuda manipülasyonunun olduğunu, yani bu konuda manipülasyon yapıldığını çok fazla sayıda görüyoruz borsada. Değerli arkadaşlar, bedelsiz sermaye artırımının şirketin değeri üzerinde, sizin elinizdeki hissenin değeri üzerinde herhangi bir etkisi yok. Bedelsiz sermayenin şöyle bir etkisi olabilir ancak hisse diyelim ki insanların ulaşamayacağı rakamlara gitti. Mesela diyelim ki bir hisse piyasada işte 3000 TL'den fiyatlanıyor, 2500 TL'den fiyatlanıyor, 1000 TL'den fiyatlanıyor. Böyle hisseler yok mu? Böyle hisseler var borsada. Bu tür hisselerde bedelsiz sermaye artırımı yapılınca ve tutar çok yüksek olursa, diyelim ki %1000 sermaye artırımı gibi bir şey yapıldı, bedelsiz sermaye artırımı gibi. Bu durumda hisse ne olacaktır? 1000 liralık hisse 10 katı bedelsiz sermaye artırımı yapıldığı için 100 liraya düşecek ve 100 liraya düştüğü için yatırımcılar tarafından daha ulaşılır hale gelecektir. Bu şekilde piyasada bir hacim oluşmaya başlayacaktır. Alıcı ve alıcı tarafında özellikle. 1000 liradayken bir hisseyi almak istemeyen yatırımcı belki 100 liradan şirketin hissesine dahil olabilecek ya da ufak lotlarla işlem yapılabilecek. Ama genel itibariyle baktığınız zaman örneğin işte 20-30 lira olan bir hissenin bedelsiz sermaye ile %200, %300, %400 bedelsiz sermaye yapmasının çok bir değeri ve anlamı yok işin açıkçası. Bu konuda işte bir hisseniz 5 hisse olacak, bir hisseniz 10 hisse olacak, bir hisseniz 7 hisse olacak gibi böyle yatırımcıyı yine manipüle edecek tarzda sanki gerçekten bir hissenin değeri 7 hissenin değerine eşit olacakmış gibi haberlere lütfen inanmayın, kanmayın. Bunlar finansal okuryazarlığın gerçekten dip yaptığı kesimlerde bazen karşılık buluyor. Bedelsiz sermayenin dediğim gibi şirketin bir değerine bir etkisi bulunmamakta. Hatta bedelsiz sermaye artırımından sonra ufak bir vergi hisselerde çıkabiliyor arkadaşlar. Yani bedelsiz sermayenin elinde hisse bulunana, dediğim gibi hisse çok yüksek fiyatlarda değil, yani ulaşılabilir fiyatlarda değil ise, normal bir fiyatlamadaysa, yani 30-40 lira, 50 lira, 20 lira, 10 lira gibi fiyatlardaysa bunun şirkete çok önemli bir katkısı olmayacaktır. Fiyatlara da normalde katkısının olmaması gerekiyor. Fakat dediğim gibi insanlar böyle işte bedelsiz yapacak vesaire yapacak diye bazen hisseye toparlanıyor. Sanki birkaç katı gidecekmiş gibi. Bu bedelsiz hareketlerinin de önceden manipülatörler tarafından satın alındığı ve bedelsiz gerçekleştikten sonra da bu lotların işte isteyenlere yüksek fiyatlardan verildiğini görüyoruz. Buradaki manipülasyonun miktarı biraz daha sınırlı tabii. Anlattığımız diğer dosyada anlattığımız konulara bakacak olursak onlardan çok daha az bir manipülasyon burada yapılıyor. Asıl bahsetmek istediğim konulardan birisi de bedelli sermaye arttırımı. Burası gerçekten tehlikeli bir yer. Çünkü bedelli sermaye arttırımı bildiğiniz gibi şirketin yeni lotlar çıkararak şirkete bir nakit akımı sağlaması anlamına geliyor. Bu şirket eğer borçlarını ödeyemeyecek durumdaysa, cari durumu çok kötü durumdaysa ve bir şekilde nakit ihtiyacı şirkette doğmuşsa bu sefer şirketler bazen bedelli sermaye artırımına gidebiliyor. Burada da bizim yatırımcılarımızın işin açıkçası gereğinden bazen daha fazla panik yaptığını görüyoruz. Bedelli sermaye artırımı doğru şirket için, gerçekten doğru yönetilen fakat nakit sıkıntısı çeken şirket için gerçekten iyi bir haber.
Ama borsamızda bu bedelli sermaye artırımlarını yani iyi kullanan şirketlerle kötü kullanan şirketlere baktığımızda kötü kullanan şirketlerin bence benim gözlemime göre biraz daha sayısının fazla olduğunu görüyoruz. Yani şirketler aldıkları kaynakları gerçekten yatırıma çevirme konusunda ya da verimli yatırıma çevirme konusunda bazen zorluk çekilebiliyor. Bazen de bazı şirketlerde bunu görüyoruz. Bedelli sermaye yapıyor ve yeni bir fabrika, yeni bir üretim merkezi kuruyor. Yeni yatırımlarını bununla finanse ediyor. Yeni üretim atakları yapıyor ve gerçekten bir bakıyorsunuz o bedelli sermayede aldığı sermayeyi çok iyi kullanmış ve şirket birkaç yıl sonra birkaç katı değerine ulaşabilmiş. Bu tarzda örnekler de bedelli sermaye artırımında var arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Dönüyoruz, dolaşıyoruz, aynı konuya geliyoruz. Burada şirketin mutlaka yine temel olarak bakılıp bu alınan sermayenin nereye kullanılacağı, şirketin ihtiyacının ne olduğu, bununla ilgili bu bedelli sermayeden gelecek kaynağı nerelere harcayacağı konusunda bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Eğer ki hisse çok uygun fiyatta ve bedelli sermaye arttırdı ve doğru bir şirketse burada olay manipülasyonla ilgili bir olaya dönüyor. Çünkü niye? Şöyle bir durum oluşuyor arkadaşlar şirketle alakalı. Şirketin bu sefer kötüleyenler piyasaya çıkıyor. Bedelli sermaye artırımı yaptı, batacak, gidecek, işte çok kötü durumda şirket vesaire vesaire gibi ucuzdan mal toplamak için bedelli sermaye artırımları mükemmel bir tercih. Çünkü bizim yatırımcımız bedelli sermayeden korktuğu için şirket bedelli sermaye açıkladığı anda, ki şirketler genellikle bedelli sermayeleri düşük fiyatlardan açıklıyor. Düşük fiyatlardan bu hissenin yıllardır bekleyen hissedarı bir anda yeter deyip hisseden çıkabiliyor. İşte burada da o hisseyi toplamak isteyen ana tahtacıya gün doğuyor. Bir de bedelli sermaye ile bu ana sermayedar tahtacı bu lot miktarını bedelli sermayeyi de katılarak arttırabiliyor ve şirketin ciddi kısmını, halka açık olan ciddi kısmını ele geçirip daha sonraki manipülasyon serilerinde bu gücü kullanabiliyor. Bu yüzden şirketiniz bedelli sermaye açıkladıysa önce bir bakın bu bedelli sermaye nereye kullanılacak, nereye gidecek, doğru yatırım kanallarına gidecek mi? Eğer doğru yatırımlara gidecek ise korkmanıza gerek yok. Ama şirket çok kötü durumda, bilançosu dağılmış durumda, bedelli De bu şirketi çevireceği ve karlılıkları çok kötü durumda, bedelli sermaye ile kalkınacak gibi değil ise o zaman tercih yine size kalmış. Burada elinizdeki hisseyi başka bir hisseyle değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi burada özellikle bedelli sermaye artırımında yatırımcıları çıkartıp yerine ana tahtacının tahtaya hakim olduğu, hakim kılındığı birçok borsamızda örnek mevcut. Burada yine dediğim gibi iş temele ve sizin bakış açınıza kalıyor. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili manipülasyon dosyamızı da umarım anlatabilmişimdir. Artılarını, eksilerini, bedelsizin herhangi bir mali değer içermediğini fakat fiyat çok yüksekse yatırımcıları kağıda çekebildiğini ve hacminin kağıdın artabildiğini, eğer çok pahalı bir fiyatta bedelsiz sermaye artırımı yapılıyorsa şirkete karının olabileceği fakat normalde bir karın olmadığı, bedelli sermayede dediğim gibi kötü kullanım varsa gerçekten sonuçları çok kötü olabiliyor ama iyi kullanım varsa ve şirket bedelli sermaye artırımını iyi kullanım, verimli bir şirketse, satışları iyi ise, bedelli sermaye artırımı yapıyorsa burada da büyük bir fırsatın doğabileceği. Çünkü insanlar satarken onların sattığı yerden daha ucuzdan hisseyi toplama ihtimaliniz var. Bedelli sermaye yoluyla şirkete yeni giren bir nakit akışının şirketi bir anda gerçekten canlandırma ihtimali var. Arkadaşlar manipülasyon dosyamızı bu videolarla sonlandırıyoruz. Size MSCI'dan BIST 100 endeks değişikliğine, emeklilik fonlarından diğer konulara, haber manipülasyonlarına ve birçok konuyu size burada anlatmaya çalıştım detaylı olarak. Peki şunu sorabilirsiniz. Ya hocam niye temelden başlamadın? Temelden niye gitmedin? İşte temel analizi anlatsaydım biz de daha iyi anlasaydık. Arkadaşlar temel analizi size anlatacağım. Diğer videolarla da anlatacağım. Öğrenene kadar, sizler öğrenene kadar, sizler isteyene kadar, talep edene kadar ben size burada temel analizin en detaylarına kadar inip anlatmaya çalışacağım. Fakat göreceksiniz ki, temel analizi de işlerken göreceksiniz ki bazı şirketler ederinden çok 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 pahalı ve bunların pahalı olduğunu anlayabilmeniz için bu hisselerin neden hocam temele bu hisse yakın değil sorusunu sormamanız için size manipülasyonları anlattım.
Yani bazı hisseler temelinden çok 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 fazla olacak hisse fiyatları, piyasa değerleri. Çünkü bu hisselerde bazı işler oluyor. Ben size tutup her hisse için bu hisse işte şudur, bu hisse budur diyemem. Çünkü bunun yasal bir tarafı yok. Fakat temel anlatmaya başladığımda siz de göreceksiniz ki bazı hisseler ederinden çok ayrı fiyatlarda. Ederinin çok çok üstünde. Bu sefer diyeceksiniz ki ha burada bir olay vardı. Bize bunu daha önce anlatmışlardı manipülasyon dosyasının içerisinde. Çünkü ben videoda bunu size söylemeyeceğim. Çünkü söylemem yasal değil. Şirket hakkında böyle bir manipülasyonun olduğunu söylemem yasal değil. Bu durumda videolara dönüp tekrar bakacaksınız. Bu konunun içerisinde acaba hangi manipülasyon var? Ya da burada ilgili sıkıntı nedir? Niye bu temelinden bu kadar aykırı ve ayrık diye. Umarım videolar sizin için eğitici oluyordur. İleriki zamanlarda dediğim gibi temel analizi daha iyi anlamaya, daha güzel kavramaya başlayacaksınız. Ve artık kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alabilecek vaziyete geleceğinizi tahmin ediyorum. Eğer videoları dikkatli seyreder, ana vurguladığım noktaları kaçırmazsanız ileride sizler de açıp bir bilançoyu çok rahat okuyabilecek düzeye geleceğinizi ben şahsım adına düşünüyorum işin açıkçası. Bazı hisselerden, bazı sektörlerde alırken nelere dikkat edeceğinizle ilgili de bilgiler vereceğim. Örneğin bir GYO sektörü alırken nelere dikkat etmeliyim? Bir işte madencilik şirketi alırken nelere dikkat etmeliyim? Bir sanayi şirketi alırken nelere dikkat etmeliyim? Ya da bir tarım şirketi alırken nelere dikkat etmeliyim? Bir finansla uğraşan bir şirket alırken nelere dikkat etmeliyim? Bunların hepsini dediğim gibi ileriki videolarımızda peyderpey size anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle kalın, abone olun, mümkünse paylaşın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese güzel bir akşam diliyorum.